Diğer taraftan geçir oğlum.
Şöyle şunu oraya atsın.
Na.
Çok kolay kuruyoruz.
Durun durun.
Ha. Ondan sonra şuradan ittiriyoruz.
Bak şurası çıkmış Kemal.
İttiriyoruz oradan.
Kemal. Şurası çıkmış Kemal. Şurayı takıyor.
Ha tamam, farklı babacığım. Hadi devam devam.
Evet. Ucuna kadar çıkartıyoruz.
Oradan çıkana kadar devam ediyoruz. Öbürünü bir tane daha var.
Çıktı.
Bekliyoruz çıkınca. Tamamdır. Şimdi diğer tarafı geçireceğiz.
Şunu bağlamayacak mıyız?
En son, en son.
Ona en son, ona en son, o en son.
En son o. Şimdi diğer taraftan geçiriyorum. Şu ufak delikten.
Hadi gönder.
Kılavuzunu salla.
Ne?
Kılavuz.
Kılavuz. Kılavuz.
Evet. Gidiyor.
Şimdi ne yapacağız?
Aynı şekilde çok kolay kuruyoruz.
Şimdi bir daha çıktık oradan. Ha, ha tamam.
Ha.
Diğer delikten geçirin.
Şunları onu da bir tane delik var orada bir tane.
Oradan bir yerden çıktı Kemal. Onu düzelt.
Hayır öbürü değil.
Şuradan şuradan.
Kemal şuradan çıktı, orayı düzelt.
Bak şuradan Kemal.
Ha tamam. Güzel.
Ben burada
Tamam güzel.
Düzelt orayı bir önce.
bekliyorum. Gel.
Hadi geri çek.
Tamam.
Geri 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 baba geri.
Tamam.
Tamam. Delikten geçer.
Ver.
Dur yavaş yavaş yavaş.
İlerliyor.
Burada kaldık.
Yavaş yavaş, acele etmeyin.
Ver ver. Baba.
Zeynep çok yeteneklisin. Maşallah.
Tamam çıktı.
Geldim.
Tamam, çıktı mı? Şimdi yapacağımız şey, orta bölümden Mehmet abiniz kaldırıyor. Ben şunu şu deliklerden takıyoruz.
Asıl, asıl, asıl. Onu değil oğlum, şey asıl, demir asıl.
Şu deliklerden takıyoruz bak.
Demir, demir, asıl, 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 asıl.
He. Birinci olan.
Biraz daha asıl. Tamam, tamam yeter.
Ben çok çıktı.
Orası koptu, ben tamir ederim.
Tamam değil mi? Ne oldu?
Yani şunu şöyle şuraya sokuyorsun, sonra çıkıyor.
Şu deliklerden geçiriyoruz.
Ha, bunun nasıl olduğunu anladım artık.
Etmiyor mu buraya? Buradan kaldırayım yukarıya.
Kaldır.
Tamam.
Tamam.
Oluştum. Çadırıma suya böyle.
Zeynep'in oradan geçirelim şimdi.
Kapıyı açmak istiyorum.
Şu plastikten geçiriyoruz.
Kim kapıyı açabilir?
Kemal son şeyi delikten geçiyor. Ters çevir oğlum. Ters çevir.
Ters mi çevireceğiz?
Evet.
Hayır.
Elim yandı.
Tamam, bir şey olmaz. Yere indiriyoruz. Evet, çadırımız hazır.
Evet, çok basit.
Baba.
Evet.
Mağara.
Biraz geri alalım.
Yok abi, ben biraz
Sosyal
Bunu bağlıyoruz buraya.
kestireceğim.
mesafeye uyalım. Biraz geri alalım.
Hadi görüşürüz Çadır Bey.
Oo, taşımak da kolaymış. Yukarı bağlamaya Buradan böyle ortada bak.
Bak bunun da sinekliği var. Sinekler giremiyor içeriye, gördün mü?
Gördüğünüz gibi çadırımız kullanımıza hazır. En son gireceğiz.
Hadi
Daha acele etmeyin.
Baba.
Terliklerinizi çıkartıp içeri girebilirsiniz.
Baba.
Hadi bana ne ya?
Bunlar
Bunlara mı?
Hadi beyler.
matlarımız gece uyumak için üzerinde.
Girene. Onlar ne yapıyoruz?
Geceleri üzerinde uyumak için bizi rahat şekilde uyumamızı sağlıyor.
Ya ben de giriyorum içeriye.
Evet, taş falan bakma.
Taş vesaire bir dokunabilirsin.
İçi çok rahat.
Dokunabilirsin buna.
Bak yumuşak.
Yumuşak kauçuk.
Ama biz alalım.
Evet. He. Taştan vesaire koruyor bizi. Artı sıcak tutuyor.
Evet baba, bizim altında taş var.
Şöyle bırakalım bunları.
Tam bir geç alacağız ondan.
Evet.
Hadi baba versene.
Hadi videoyu sonlandıralım mı? Kenarları sabitleyeceğiz en sonunda.
Çevireceğiz.
Çivileyeceğiz.
Buraya mı çevireceğiz? Şurada.
Bir bakalım.
Şimdi nerede?
Çivilerimiz nerede?
Altında mı kaldı? Bu mavi küçük bir kutu da olacaktı.
O şey içinde var orada.
Bakın.
Kapat.
Bak Kayra sen şey terliğin girmiş oraya bir tanesi. Al onu gel.
Mavi ne?
Mavi küçük bir şey de altında mı?
Terliğim yok. Terliğimi verin.
Yok.
Terliğimi verin.
Bir bakayım Kayra, bir bakayım şuna.
Terliğimi verin lan.
Kayra bir geri geri giriyor.
Ha.
Evet, tamam. Gördüğümüz gibi bunlar da çözüyor. Bu Mehmet Ali Bey'inki gibi değil.
<laughs> Biraz daha kalkasız mı?
Bu daha fazla.
Kısa.
Evet, bu
Normal çivi.
Bu daha güzel.
normal küçük
Güzel.
çivilerimiz. Gördüğümüz gibi çok ince.
Evet.
Mehmet Ali Bey'in yanında şöyle baktığımız zaman
Annesi.
Biz bunu alıyoruz.
çocuk gibi kalıyor.
Evet.
Bu baba, bu
Mehmet Ali Bey buyurun.
Çakalım.
4 tane kenarımızda yerlerimiz var.
annesi, bebiş.
Şu yerlere takıyoruz bunları.
Allah benim robot kollarımı daha iyi.
Çok büyük burası da.
Evet.
Taş getirin.
Kemal, takmak ister misin oğlum?
Taş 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 var ya.
Ben bunu içeri düzenleyeceğim.
Evet.
Ben içeri düzenleyeceğim.
Tamam, onları içeriye koyabilirsin.
Hüseyin mi?
Buldum.
Al şunu Hüseyin.
Ben taş buldum. Yok be, hadi bunları. Hadi dizelim bunları.
Şey nerede çiviler?
Görüşürüz.
Dur taş burada.
Kapıyı kapatalım.
Zeynep bir tanesini al.
Bizi görmesinler, görüyorlar.
Al. Eline vurma, dikkat et, tamam mı?
Bizim penceremiz var. Buraya istediğimiz gibi açıp herkes kaçsın buradan. Burası bizim yukarı penceremiz de var. Aynı. Abi hadi örtümüz. Bizim şeyimiz var. Sizin? Ha?
Biraz sert geçmiyor.
Ha? Bundan.
Biraz sert diyorum.
Yok hiç de sert değil. Benimki girdi. Ben buradan çıkmayacağım. Bacağım ağrıyor. Bak burada altında taş var.
Tamam.
Buradan çıkmayacağım. Çıkmam.
Hadi şimdi bakalım.
Babacım bu açılmıyor ya. Anneciğim ittirip.
Ha.
Tamam mı?
Değil mi? Sert. Sert girmiyor.
Ama açarlar ben girdirdim ama.
Ben
Burası benim yatağım bundan sonra.
Ha. Sen biraz daha geniş benimkinden.
Çünkü bu bana ait artık.
Tamam.
Evet.
Babacığım ben girdirdim.
Tamam.
Sarılacağım. Burası çok güzel.
Bir şey olmaz.
Baba şunu birini satabilir mi ya? Bu ne? Bu ne? Bu açılmıyor. Bir saattir deniyorum.
Ne?
Şunu açtım da.
Tamamdır.
Bu açılmıyor. Dur şunu açılsın sadece.
Tamam, açarız onu en son.
Ha buradan ayı tam bacağına oluyor.
İçeriye çeker misin?
Ay bak. Ay.
Bakayım Zeynep.
Uyku saati.
Bunları Zeynep çakarken yan çakıyoruz.
Aa, bacağı değmişsin.
Bebeşe beşe isim ya.
Rüzgar çarpmasın diye.
Nasıl ya?
Asılmasın diye.
Ben ama açmaya kalktım.
Evet.
Bu niye açılmıyor bu da?
Şöyle aşağı doğru, çünkü ayağımız falan takılmasın buna. Evet, bitti. Çok rüzgar yok olduğu için küçük kullanıyoruz biz.
Bu kadar. Çok kolaydı. Bu ne?
Çadırımız hazır. Sayın matları serdiğimiz zaman çadırımız kullanımı hazır.
Merhaba, görüşürüz.
İçeri girebilirsiniz ayakkabılarınızı çıkartıp.
Baba bir tanesini de sen kur bari.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ayağımız batmasın.
Evet. Hadi hep beraber kanalımıza abone olun diyoruz.
Like atmayı unutmayın.
Nike.
Neyi unutmayın.
Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Ay teşekkür ederim.
Günaydın. Günaydın. Günaydın Kemal. Günaydın Kayra. Gelin bana doğru. El sallayın be. Kemal. Kemal. El salladı. Kayra sen de salla. Aferin çocuklar. Günaydın. Günaydın.